üzüntü duymak, evet. pişman üzüntü duymak, acı çekmek şirktir. Evet. Çünkü Allah'a güvenmiyorsun, Allah yaptı demiyorsun, eşya yaptı diyorsun. Evet. Eşyayı putlaştırıyorsun. İnsanı Allah'ın yarattığını, konuşturduğunu bilmeyip, insanın bağımsız konuştuğunu zannediyorsun, ona da şirk koşuyorsun. Evet. Allah'ın da en sevmediği şey şirktir. Evet. Bağışlamadığı şirktir. Evet. Şirki bağışlamam diyor Allah gizli şirkten özellikle çok kaçınmak lazım. Din Allah'ın oluncaya kadar demek olur. Yani saf, halis olarak Allah'a teslim olmak, şirkten arınmış olarak. Bir şey, bir şey. Bir şey hocam. da Allah'tan bağımsız bir güç değil. Allah Allah'ın kontrolü ne demiştim? Tabii. bir şey yapıyor. Ya bir biri bir şey konuşuyor. Bir şey istediği gibi olmuyor. Ya bir hastalığa yakalanıyor. Müthiş üzülüyor. Acı çekiyor. Evet. Tevkül olur mu? Olmaz. Tevekkül etmemek nedir? Şirktir. Evet. Acı neden oluyor? Şirk koştuğu için Allah tarafından ona ceza. Evet. Peşince de bu mucizedir. Evet. Yani değil mi? Adam işte bir şey yapar, hata yapar. Tamam. Ne üzülür ne sevinir belki. Değil mi? Evet. Ama bak Allah üzülme duygusunu veriyor. Canını yakıyor bir şey. Şirk koştuğu için. Evet. Canını yakıyor. Allah ise vermez. Evet. Yani yaptığın yanlış olduğunu anlar da üzülme cezası olmamış olsa onu hissetmeyecek. Ama Allah peşin o cezayı veriyor. Mesela tevekkül etmesi gereken korkarsa korkunun azısını veriyor Allah. Korkunun azabını veriyor. Mesela hüzünlenme diyor Allah. Tavsiye zannediyor. Ya kardeşim farz hüküm. Hüzünlenme. Korkma. Farz hüküm. Muhkem hüküm açık. Korkma. Emir. Onun için Müslüman hüzünlenmek, üzülmek bundan kaçınacak. Haramdır bunlar. Mütevekkil bir Müslüman yapacağı bir şey değil. Allah'ın yaptığına inanıyorsan nasıl üzülüyorsun? Allah'ın yapmadığına inanıyorsan Zaten mahvoldun demektir. Allah vermez. Karşılığı cehennemdir. Allah yaptığına göre dostun yaptığı her şeyde hayır var. İnşallah. Dostun yaptığı hiçbir şeye üzüntü duyulmaz. Peygamber'e de mesela sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Allah uyarıyor. Hz. Musa'ya değil mi? Evet. Söylüyor. Korkma diyor. Evet. Ben seninleyim. Görüyorum ve duyuyorum. Ama korkma diyor. Yasak. İnşallah. Çünkü Allah'ın korkuyu görüyor. Korkmayacaksın diyor. İnşallah. Korkuyor da yaratan Allah. şey. Korkma emrini veren de Allah. O emre uymasını sağlayan da Allah. Ben yani benimize de Allah, şeytanına Allah'a sınarım. Şimdi sen onların iman etmedi diye kendine esefle kahredeceksin, öyle mi? İşte bak bu esefle kahretmesi haram bir fiil olduğu için evet. onu yaparsa esef fiil evet. duyduğu etkilediği sistem neyse Evet. O onda meydana geliyor. Ne oluyor? O kahretme oluyor. Esef'in karşılığı oluyor. Kahretme. Aynı şekilde Allah anda, şirkin büyük bir zulüm olduğunu biliyor. Tabi. Mağarada iki kişi kaldıklarında yüzüne kapılma diyor arkadaşlar inşallah. Nisa suresi 48 Cenab-ı Allah. Gerçekten Allah, gerçekten diyor Allah, şeytan Allah'a diyorum. kendisine şirk koşulması bağışlamaz. Net. Kim Allah'a şirk koşarsa doğrusu büyük bir günahla iftira etmiş olur. Evet. Çünkü diyor ki mesela ilaç alıyor. Bu ilaç bu hastalığı geçirdi diyor. Şöyle bir hap görüntüsü. Evet. Hastalığı geçirdiğini söylüyor. Bu şirktir. Allah geçirdi hastalığı. Onu vesile etti. Mesela şu sözü duydum üzüldüm. Şu kırıldı, üzüldüm. Evet. Şu hastalık oldu, üzüldüm. O kırılmayı da, o sözü de işittiren de, o hastalığı meydana getiren de Allah. Evet. Niye yapıyor? Hayırla yapıyor. Evet. Niye üzülüyorsun? Evet. Allah ne yapıyor? hayır var. Evet. Değil mi? Her yaptığında hayır evet. Üzüldüğünde şirkin peşin acısını çekersin. Evet. Peşin cezasını çekersin. Şirk hemen cezalanan bir hastalık. Hemen. Yüce Rabbimiz bu, bu şekilde söylüyor. Onlar sadece bana iman ederler mi? Bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Tabii. Mesela Nahl Suresi 127'de Cenab-ı Allah sabret diyor. Bak, sabret. Şirke karşı bir ilaçtır. Senin sabrın ancak Allah'ın yardımıyla ile iledir. Bak senin sabrın ancak Allah'ın yardımıyla iledir. Ben sabrettim diyor. Sen sabretmedin. Allah sana sabrettirdi. Evet, evet. Ben çok sabırlıyımdır diyor. Allah sana veriyor sabrı. Allah başka bir şey Şeytan Ben sizi biraz korku bir parça mallardan, camlardan, ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğim. Sabır gösterenleri müjdele diyor. Maşallah. Maşallah. Bak onlar için yüzüne kapılma ve kurmakta oldukları hileli düzenden dolayı sıkıntıya düşme. Bak yüzüne de kapılma. Sıkılma da bir bak. Evet. Sıkılma da bir şirkin meydana getirdiği rahatsızlık. Evet, sıkılma. Hüzün de öyle. Şirkte meydana gelen rahatsızlık. Çünkü hepsini Allah meydana getiriyor. Evet. Bu makama Müslüman ulaşırsa Yüksek bir makama ulaşmış. İnşallah. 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 Sıddıklar, salihler makamı. İnşallah. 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 Bu makama ulaşacak mümin. İnşallah. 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 Salih müminler özel yani İnşallah. samimi. Şirkten kurtulmuş. Taha Suresi 46'da Hazreti Musa diyor ki Musa'ya Cenab-ı Allah diyor. Korkmayın çünkü ben sizinle birlikteyim. İşitiyorum ve görüyorum. İnşallah. Onların işittiğini kim yaratıyor? Allah yaratıyor. Evet. Onların işittiğini kim işitiyor? Allah işitiyor. Onların gördüğünü kim görüyor? Allah görüyor. Evet. Onlara görmeyi kim görüyor? Allah görüyor. Bunu mümin iyice içine sindirecek. İnşallah. İyice kavrayacak evet. ve bu inançla bu doğru olan inançla yaşayacak. Öbür zulümdür. Allah iftiradır. Evet. Ben yaptım, ben ettim. Evet. Mesela ce, ayette Cenab-ı bak. attığın vakı sen atmadın diyor. Evet. Ben attım. Ona öyle gösterdi. Evet. Enbiya Söz 103'te Cenab-ı Allah diyor ki onları o büyük korku hüzne ve üzüntüye kaptırmaz. İnşallah. Evet. <Sos>. Allah yaratmadan önce bir kitapta yazılı olmasın diyor adam bir. Tabii. Öyleyse elinizden çıkana karşı üzüntü duymayın. Onlara o en büyük korku hüzne kaptırmaz. Yani üzülmelerinde diye bir olay olmak zorunda. Bir ayette de şeyden Allah'a sınırım. Sizi ve yapmakta olduklarınızı Allah yaratmaktadır diyebilir. Maşallah. Evet maşallah. Başka bir şeytandan Allah'a sınırım. Gevşemeyin üzülmeyin. Gerçekten iman ettiyseniz en üstün olanlar sizlersiniz diyor Yüce Allah. Mümin şirkten şiddetle kaçınacak ömrü boyunca en dikkatli olacağı konuların başında geliyor bu şirk. Münafık, müşriğin en gelişmiş, en şiddetli olanıdır kafirin en azgın olanıdır. Münafık. Yani klasik müşrikten, bilinen müşrikten kat be kat ileridir münafığın müşrikliği. Çünkü münafık her şeyi kendinin yaptığını ve her şeyi başkalarının yaptığını düşünür. Eşyanın gücüne inanır, insanların gücüne inanır, olayların gücüne inanır, toplumun gücüne inanır. Toplum onun için ilah gibidir. Hani diyor ya ayette Allah, şeytan Allah'a sallam, insanların çoğunluğunu <laughs> seni Allah yolundan saptırırlar. İnsanların çoğunluğuna uyar. Yani onları ilah gibi görür. İnsanların çoğunluğu. Devlet onun için puttur. En büyük devlet. Kendi devleti değil. En güçlü olan kimse en büyük put olarak onu görür ve ona bağlanır. Mesela şu an İngilizlerin devleti ona bağlanır. Putlar putlara tabi olur. Munafıklıkta. Mesela bir münafık put oluşur kendi kafalarına göre. Ona başka bir münafık, yancı put ona bağlanır. Onu putlaştırır. O münafığın da başka bir yancı putu olabiliyor bazen. Zincirleme, putlaştırır. O put ona güvenir, o put ona güvenir. Münafıklar mesela klan halinde yaşarlar topluca. Hepsi birbirini putlaştırmıştır. O klanların da putlaştırırlar. O putun müthiş bir güce sahip olduğunu inanırlar. O kutudan da ayrılamazlar münafıklar. Yani normal bir sosyal hayat içine giremez münafık. Münafığın dışında yaşayamıyor. Onlarla beraber hareket eder. Hastadır ruhu kafası. En ufak bir kıpırtıda tedirgin olur. Her şeyi kendi aleyhine zanneder. Ayette var ya şeytan Allah'ın. Her gürültü kendi ayet aleyhine zanneder. Sen ne konuşsan, ne hareket yapılsa, yeri bir şey kıpırtılsa hemen aleyhine görür. Bak, ayetteki tespit Cenab-ı Allah'ın tespiti Aşkım. muhteşem. Bak her gürültü diyor, kendi aleylerine zannediyor. Şeytan Allah'ın. Bütün ayetler cehennemdir, münafıklar. Her şeyden korktunuz, her şeyden şüphelenir. Ufacık bir kıpırtı onun için çok tehlikeli bir şeydir. Evet.